Asker gelmiş. Benim topraklarımda geziyor. Neydi belirsiz. Yani baktığınızda gerçekten bir anlam veremiyorum. Azerbaycanlı asker gelmiş. Benim topraklarımda geziyor. Neydi belirsiz. Baktığınızda gerçekten bir anlam
Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Gerçekten bilmiyorsun. Cahilsin. Cahilsin diyorum sana. Benim ülkemde neydi belirsiz bilmem ne Azerbaycan'ın askerinin ne işi var? Adamlar yangın söndürmeye geldi. Canı pahasına mücadele ediyor.
Ayrıca neydi belirsiz.
Tarih bilmiyorsan ihbar hattımız var. Bir ara ben sana bir tarih bilgisi vereyim. Önce onu söyleyeyim. O sen neydi belirsiz dediğin bizim soydaşlarımız, kardeşlerimiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Bilir misin bilmiyorum ama Azerbaycan'ın kederi kederimiz, sevinci sevincimizdir demiştir Mustafa Kemal Paşa'mız. Sen eğer bilmiyorsan tek beni arayıp ben sana tarih dersi gerçekten verebilirim. Biz Azerbaycan'ın en kötü günlerinde yanındaydık. Onlar da bizim en zor zamanlarımızda yanımızda. Onlar bizim kardeşlerimiz, soydaşlarımız. Önce bunu öğren.
Son günümüzə, son canımıza qədər də Türkiyənin yanındayıq.
Can Azerbaycan, Can Azerbaycan.